Videoda çok sinirli olabilirim. Kusura bakmayın, ne yapayım yani 300 tane kelime yazmak kolay mı? Tövbe estağfurullah. Neyse. Ben video çekmişim cuma günü. Bugün cumartesi, belki perşembe demiyor. Cuma günü çektim. Size şarkı koymayacağım. Siz sesi açarsınız. Ben size inanıyorum. Niye kokoş gibi konuştum ya? Neyse yani video çok, çok sinirliyim. Çok anlamadım. Yani çok değişik bir şeyler olmuş. Her neyse de videoya geçelim. Bye.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Hira. Arkadaşlar çok sinirliyim. Çok mutluyum ama çok sinirliyim bir yandan da. Ya dün hoca bak ödev verdi. Dedi ki herkes dedi fiilleri ezberleyecek. Birleşik fiiller, türemiş fiiller, basit fiiller, mesela birleşik fiiller dörde ayrılır. Yardımcı fiiller, anlamca karışık fiiller falan. Boğazım ağrıdı sinirden yani. Ya ben ezberlemişim kardeşim. Bana ne diğerlerinden? Hoca ne yaptı söyleyeyim mi size? Herkese ödev verdi ya. Herkese dedi ki 300 cümle kurulacak. 300, 300. Çok sinirliyim lan. Mutlu olduğum şey ne derseniz arkadaşlar teknoloji dersinden çıktım. Teknoloji dersinde hoca şey yaptırıyor. Bileklik yapın. Oha lan 120 lira. Bana para ver. Bana para ver. Çok sinirliyim, bana para ver. Neyse. Allahu Ekber. Makine kafayı yedi. Aa, kesin ben imza attım da neyse. Sakın verme bana imzanı. Neyse. Uf, ona sinirlendim ya. Bana ne diğerlerinden? Onlar çalışmamışsa bana ne? Ben o kadar saatlerimi verdim. O kadar test çözdüm. Ben şimdi hafta sonu arkadaşlarıma video atamayacak mıyım? Kaldık sap gibi lan. Çok sinirliyim. Müge Anlı gel buraya. Canım Müge Anlı'm benim. Arkadaşlar sinirimi Müge Anlı'dan çıkarıyorum. Yanlış anlama Müge abla buradan. Sana sevgimiz pet pet şişe. Ne dedin? Ha? Ne dedin sen? Ne dedin sen? Kim diyordu? Babam diyordu babam. Ne dedin sen? Ah dostum. Çok sinirliyim. Mutlu olduğum şeyi hala anlatmadım değil mi ben? Teknoloji dersinden çıktık işte. Hoca bize ödev vermişti bileklik yapın diye. Ben bir bilekliğimi kırmızı yaptım. Birinde pink ve black yaptım. Birini blackpink koydum adını. Blackpink Black diye. Hoca dedim ki hocam ben Blackpink'e size bileklik yaptım. Hocam bunun sloganı işte Blackpink my area. Ay hoşlan. Blackpink in your area. Blackpink we area. For Queen dedim. Red Velvet dedim ki I am Red Velvet şey de şey. Bir suyun kaksı red Velvet ayrı sevgi. Aslarım aslarım aslarım. Ama sonra hoca dedim ki hocam Red Velvet.
5 kişi. Hocaya bütün ders boyunca ne diyorum biliyor musun? Tasarım ya ders. Hocaya diyorum ki hocam ben şimdi elbise tasarlıyorum Blackpink'ten Rose'a. İşte yani nasıl tasarlıyorum? Ben hemen size onu söyleyeyim. İşte mesela Blackpink'ten Rose elbise tasarlarken hocam en MSP baka girmiş. Aa, neyse. İşte hocam çalışırken para para. Ben de para ver. El alemin peçinden para alıyoruz. Gördünüz mü? Tırrek olmuşuz. <laughs> Elle karışıyor. Neyse. Nereye gideceğim? Parka gideceğim. Ben bu kombinle parka gitmeyi çok seviyorum. Neyse. Derste anlatayım, tamam mı? Hocam işte ben Blackpink'ten Rose'a akşamları böyle böyle elbise tutarım. Hatta diyorum ki hocam sizinle haftada 5 dersimiz olması gerekiyor. Hoca diyor ki sen diyor tasarımlı olacaksın diyorum. Bizim sınıftakiler mosmor. Hayır su değilsin. Abi ya. Yürüyek çocuğu. Aa bak yakımız kaldı. Bak sen yürüyorum. Üçümüz olduk. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeş. Kardeş. Aa kız gitti lan. Aa karı gitti. Bacılarım. Bu da bacıydı. Neyse. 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 Aa çocukla gitti. Lan bana tak bıraktı şerefsizler gördünüz. Ben böyle yaptım. Böyle böyle. Ya benim animasyonlarım nerede gitti lan benim animasyonlarım? YouTube'dan sonra MSP içmiş animasyonlarımı siliyor salı kanalın öküzü. Çok sinirlendim arkadaşlar. Yanımda yine Pepsi Max var. Yine ASMR. <laughs> Anam sinirden patlayacağım ya. Ay yok lan şeytan iblis geldi oyuna. Çarpacağım şimdi, çarptırım. Azıcık fotoğraflara bakalım. Canım çok sıkıldı. Çok aa. Önüme çıkar çıkmaz ne çıktı? Yok ebem tövbe estağfurullah. Lisa aynen. Lisa. Tamam öyle değildi. Lisa. Hadi arkadaşlar. Mark Son Jackson değil mi? Hı hı, tamam. Elle saat bel. I love you. I love you. Yok bu. Ben oğlum bu kola içmiş. I love you. Fotoğraf. Jackson Lahminho amcama benzettim. Ya arkadaşlar ya çok sinirlendim ya. MSP'yi de ha şurada bak ben de MSP'yi iyice K-popçular basmış.
Sanki çok. Neyse. Tövbe tövbe. Küfür etmedim gibi devam. Hep K-pop var ya. Başka bir şey yok mu? İfşa müfşa. El alemi ifşiyordun. İfşalıyordunuz. Ne oldu lan? Kimin videosu? Kimin videosuydu bu? Mal bu Sulli'yi tanımıyormuş. Neyse. Sulli Queen'cim. Ben bile Gari... Neyse ben bile Sulli 2012'de tanıdım. Ya bu mala bak. Ben Sulli'ye demedim ben Gari. Ona dedim. Neyse. Aa, kimin videosu? Kimin videosu? <laughs> Nasıl? Kanalıma abone olun. <laughs> Kimin videosu bu ya? Leyla, what? İçeriden yine sesler geliyorsa sorry, sorry ve sorry. Neyse, devam ke. Ke, ke. Ne? Look at me, I'm your queen. In my head. Çok normal bir insan. Ve sinirlendim. Daha da ben sinirlenince çok beter oluyorum. Yine fotoğraf ekleyeceğim. Ay ya bu kuz mu? Oğlum bu MSP'de anca mal mal fotoğrafları beğen. Ay Taehyung. Oğlum lan Taehyung yok. Ta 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 ta. Blackpink in your şey diyeceğim. Blackpink has some bana. Ha? Ya şu çocuk çok tatlı galerimde ama çocuğu tanımıyorum. Sapık mapık çıkar sonra. Ne diyorum ben? Black Pink. Allah belanı. Neyse. BP my area. Aynen. Blackpink my area. Hoca dedim ki hocam. Hocam bu işte Blackpink yaşaşan bu desem. Blackpink my area. Ama mesela oh wow. Çok güzel. Önce MSP'deki erkekler kudurmuştu. Ben ördek bacı kombinimi çok seviyorum. Ready for love, ready for love. Oh yeah. Ready for love, ready for love. Jungkook, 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 Jungkook. Ey sabah Instagram'da gördüm, görmez olsaydım. Şey, Kim Namjoon, Kim Seokjin, Park Jimin, Park Jimin, pa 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 ne yapsam? Hepsini sayıyor işte. En sonunda BTS'i Blackpink. Ben senin de sayan için neyse ben Ready for love, ready for... Benim sesim yine gitti. Ready for love, ready for love. Oh yeah. Ben neredeyse bütün arka. Kızın taklidi oğlum bana niye yok? Hello değil. Hello. Yani bugün de el alemi trolleyim, ne yapayım, yapacağım şu. Ama ben hep sohbet odalarına gittiğimde insan kaynardı. Artık öyle değil. Aslında size bir şey söyleyeyim mi? 2 ders matematiğim var. Şimdi diyeceksiniz ki neden matematiğe gitmedim? Size bir gerçek söyleyeyim mi? Hoca sabah köründe ders yaptı. Gözlerinizi kapatın dostlar. Pepsi Max içtiğime pişman olmuş ki. Mert göstermez da. Abi videodasın selam. Mert videodası selammış. Blackpink my area. YG'nin yeni stüdyosu hakkında ne düşünüyorum biliyor musunuz? Hiçbir şey. Vay. Hiç kimse bana arkadaş olmuyor. Benim arkadaş olmuyor. Akka be. Şu kız kim? Arkadaşlar siz MSP oynuyorsunuz ya, sizden mi? Yorumlara yazın, bu sizden birinin hesabıysa. Mert Köse. Metti. Mertlendin hatta Mert. Yazacağım Türkçe. Türkçe hocasına çok sinirlendim. Yani video 30 dakika bile olabilir artık arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 11 dakika. Videoyu kapatacağım ya. Mert abi sen tipine ben o tipine kız. Mert abi de demeye gerek yok aslında. Aramızdaki yaş farkı öyle aha amanım amanımlık bir yaş değil. Aslında Mert Köse, Mert yani 16-15 yaşında olmalı. 17 de olmuş olabilir. Tam aramızda yine çok yaş farkı yok. Bütün kankalarını atmış. Yazacağım ki Mert hep mi sen videoda olacaksın? Videodayım selam de. Yorumları okurken herhalde artık mesela yorumlarımı okuyorum çekirken benimkini görerse Mert de. O ne lan? Kız bana mesaj atmış. Şu kızın yorumuna. Kızın Mert Kösen taklidi bilebilen o ne lan? Arkadaşlar ya ben diyorum ki uzun video yapsam aslında kimse izlemez. Bugün 2 tane MSP videosu atacağım. Bunu.